Matematik çok kolay.
YouTube kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle binom açılımında sabit terimi nasıl bulacağız? Onun hakkında kısa bir yöntem göstereceğim. İlk sorumuzda x artı bir bölü x'in sekizinci kuvveti açılımında sabit terim kaçtır diye soruyor. Şimdi burada baktığımızda x'lerin dereceleri ikisinde de bir ve bir değil mi? Bakın burada. Dolayısıyla ben sekizi nasıl bu ikisi arasında paylaştıracağım diye düşündüğümüzde bunun A derecesi ve diğerinin de A derecesi olarak isimlendirelim. İkisinin toplamı arkadaşlar her zaman bu dereceyi vermesi gerekiyor. Dolayısıyla A ile A'yı topladığımızda iki A sekiz ise A'mız dört olacaktır. Binom açılımında birinci terimimiz x, ikinci terimimiz ise bir bölü x'i de arkadaşlar. Bakın bunlara dördüncü kuvvetler geldiğinde, dördüncü kuvvetler geldiğinde x'ler gördüğünüz gibi sadeleşecektir. Şimdi peki katsayımızı nasıl yazıyoruz? sekizin kaçlısı arkadaşlar her zaman ikinci terimdeki derece bizim binom açılımındaki katsayımızda kullanılıyor. sekizin kaçlısı arkadaşlar? sekizin ikinci terimin derecesine baktığımızda dörtlüsü. sekizin dörtlüsü olacaktır. sekizin dörtlüsünü nasıl yazıyoruz? Bunu da kısaca. sekizden geriye dört tane gidiyoruz arkadaşlar. sekiz, yedi, altı, beş bölü dörtten geriye gidiyoruz. dört, üç, iki ve bir. Gördüğünüzde buralar ne oldu? X'in dördü çarpı bir bölü x'in dördü. Gördüğünüz gibi bunlar sadeleşecektir. Dolayısıyla sadece sabit sayımız kalacaktır. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda arkadaşlar, gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda dört, iki, sekiz yapacaktır. sekizler gitti. altı, üçten burada iki kalıyor. beş, iki, on çarpı yedi, yetmiş yapacaktır arkadaşlar.
Dolayısıyla x artı bir bölü x'in sekizinci kuvvetinde bizim sabit sayımız, sabit terimimiz yetmiş olacaktır. Evet, ilk soruyu bu şekilde yapıyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda x'in karesi artı bir bölü x'in altıncı kuvveti. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bunların derecelerinde iki ve bir var değil mi? Derecemizi ters orantılı olarak paylaştırmamız lazım. Nasıl olacak? Yani buraya bir parça geldiğinde buraya iki parça gelecek şekilde yaptığımızda buraya ben yine a dersem bunun da iki a olması lazım değil mi? Bakın arkadaşlar buraya a geldiğinde diğerine iki a. Toplamda kaç a'mız oluyor? Toplamda üç a. üç a'mız binomun derecesine eşit olacak. Yani altıya. Dolayısıyla buradan a'mız kaç gelir arkadaşlar? A'mız iki olacaktır. A'mız iki olacağına göre şimdi paylaştırmayı yapalım. X'in karesi var ve bir bölü x'in kendisi var. Evet, şimdi derecemize bakıyoruz. Birinci kısma a geldiğinde demek ki burası iki olacak arkadaşlar. Ee, diğerine de iki a geldiğinde <clears throat> burası da dört olacak arkadaşlar. Baktığınızda toplam derecemiz altı yapıyor değil mi? Bakın binomun derecesiyle aynı. Şimdi kaçın kaçlısını alacağımızı nasıl anlıyoruz? Derecemiz altı. altının kaçlısını alacağız arkadaşlar? Dörtlüsünü. Evet. Buradan sabit terimimiz çıkacaktır. altının dörtlüsünü almakla altının ikilisini almak arasında hiçbir fark olmadığından dolayı ben bunun yerine altının ikilisini alıp işlemimi hızlıca devam ettirebilirim. Neden? Çünkü altının dörtlüsüyle altının ikilisini hesapladığımızda hiçbirinde de fark olmayacak arkadaşlar. Kombinasyonda formülünden dolayı. Şimdi ne yapıyoruz? altıdan geriye iki tane sayalım. altı çarpı beş. ikiden geriye sayalım. iki çarpı bir.
Buradan otuz bölü ikiden on beş olacaktır arkadaşlar. on beş burada bu açılımdaki sabit terimimiz olacaktır. Bakın burada ne oluyor? X'in dördü ve bir bölü x'in dördü sadeleşiyor. on beş x'in dördüncü kuvveti ve bir bölü x'in dördüncü kuvveti gördüğünüz gibi sadeleştiğinden dolayı sabit terimimiz bundan dolayı on beş çıkıyor. Evet. Bunu da bulduk arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet, diğer sorumuzda x'in karesi var, x'in küpü var. Ters orantılı kurmamız gerekiyor. Dolayısıyla buraya benim üç a şeklinde yazdığımda diğerinde arkadaşlar iki a şeklinde yazmam gerekiyor ki bakın ne oluyor? altı a altı a sadeleşsin. Dolayısıyla üç a ile iki a'yı topluyoruz. üç a ile iki a'yı topladığımızda kaç a yapar arkadaşlar? beş a yapar değil mi? beş a on ise a'mız iki oluyor. Dikkat edelim, burada negatif var. Negatifi de dahil etmemiz gerekecek işlemimize. X'in karesi var. Eksi bir bölü x küpün kendisinde yazıyoruz. Şimdi bakın derecelerimizi nasıl yerleştiriyoruz arkadaşlar. A iki olduğundan üç A kaç olur? altı. iki A kaç olur? A iki olduğundan dört. Şimdi onun kaçlısını almam gerekiyor. Onun dörtlü kombinasyonu. Onun dörtlü kombinasyonunu alacağım. Buradaki negatif dördüncü kuvveti alındığında pozitife dönüşeceği için arkadaşlar işlemimin pozitif çıkması gerekiyor. Dolayısıyla burada herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Onun dörtlüsünü nasıl yapıyoruz? Ondan geriye dört tane sayalım. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü dörtten geriye sayıyoruz. dört, üç, iki ve bir çarpı x'in kaçıncı kuvveti oluyor arkadaşlar? X'in on ikinci kuvveti ve burada da dördüncü kuvveti aldığımız için negatif sayının pozitif olacaktır. bir bölü x'in on ikinci kuvveti.
Evet, bakın burada sadeleşme olacağı için sabit terim kalıyor tek. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda dört, ikiden sekiz gider arkadaşlar. Burada dokuzda üç sadeleşir. Gördüğünüz gibi buradan sabit terimimiz iki yüz on çıkmaktadır. Mantığımız çok kolay. Ters orantı kuruyoruz. Çok büyük bir işlem yapmıyoruz. Evet, son sorumuza gelelim. Birinci kuvvet ve üçüncü kuvvet olduğu için ben buraya ters orantılı şekilde üç A ve A şeklinde paylaştırma yapıyorum. Bakın sonra ne oldu? üç A'lar sadeleşecek. üç A'mız var ve A'mız var değil mi? üç A ve A'yı topladığımızda arkadaşlar kaç A var? dört A. dört A on iki yaptığından A'mız üç olacaktır. Şimdi katsayımızı bulalım. X var ve bir bölü x'in küpü var. Derecemiz ne oluyor arkadaşlar? A üç olduğundan üç A'mız dokuz oluyor değil mi? Ve A'mız üçtü. Bakın ne oldu? X'in dokuzuncu kuvveti ve bir bölü x'in dokuzuncu kuvveti aynı derecede olduğundan birbirlerini sadeleştir-, sadeleştirecek ve sabit terimimiz kalacaktır. Şimdi burada on ikinin kaçlısını alacağız arkadaşlar? Üçlüsünü alıyoruz. on ikinin üçlü kombinasyonunu aldığımızda on ikiden geriye üç tane sayalım. on iki, on bir ve on bölü üçten geriye sayıyoruz. üç, iki, bir çarpı x'in dokuzuncu kuvveti çarpı bir bölü x'in dokuzuncu kuvveti. üç, iki arkadaşlar kaç yapar? altı yapar. altı ile on ikiyi sadeleştirelim. yirmi iki çarpı ondan ne yaptı arkadaşlar? Buradaki sabit terimimiz iki yüz yirmi olarak çıkacaktır.
Yani bu dört soruda sizlere anlatmaya çalıştım. Mantık hep aynı. Mantık ne arkadaşlar? Ters orantılı olarak sayıları birbirlerine paylaştırma. Burada bir vardı, burada üç vardı. Tersin yani buraya üç A geliyor. Diğerine A geliyor. Bir önceki sorumuzda baktığımızda iki var, üç var. Ters orantılı şekilde paylaştırdığımızda buraya üç A geldiğinde diğerine iki A gelecektir. Toplamları beş A on yapıyor. Oradan işlemimizi yapıyoruz. Yine bir önceki sorumuzda iki var ve bir var. Ters orantılı şekilde A ve iki A şeklinde yaptık. Toplam üç A eşittir altıdan devam ettik. Cevabımızı bulduk. Bir öncekinde de aynı katsayılar var. bir ve bir olduğu için A ve A şeklinde paylaştırdık. iki A'mız sekizden A dört çıktı. İşlemimizi bu şekilde devam ettik. Mantığımız bu şekilde arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve sorumuza like basmayı unutmayın lütfen.